Bu videoda iki önemli açının kosinüs, sinüs ve tanjantı üzerine konuşacağız. Bu açılar hem trigonometri hem de normal hayatınızda sıklıkla karşınıza çıkan açılardır. Pi bölü üç ve pi bölü radyan açılarından bahsediyorum. Bu açıların derece türünden ölçülerini de vereyim. Pi radyan yüz seksen derece olduğuna göre pi bölü üç radyan altmış dereceye, pi bölü altı radyan da otuz dereceye karşılık gelir. Bu videoda trigonometrik fonksiyonların birim çember tanımlarını kullanacağım. Bunun için de bazılarınızın artık adı gibi bildiğine emin olduğum otuz, altmış, doksan ya da pi bölü altı, pi bölü üç ve pi bölü iki üçgenini de kullanacağım. Hemen çiziyorum. Bu üçgen trigonometrik fonksiyonların birim çember tanımlarını yaparken faydalı olacak. Elimle cetvel kullanmadan çizeceğim için çok düzgün olmayabilir. Bu dik açı, bu açı pi bölü üç radyan ya da altmış derecelik açı olsun ve bu da pi bölü altı radyan yani otuz derecelik açı olsun. En uzun kenarın yani hipotenüsün uzunluğunun bir birim olduğunu da ekleyeyim. Diğer iki kenarın uzunluklarını bulmak için üçgeni bu kenar üzerinde döndüreceğim ve üçgenin aynadaki görüntüsünü elde edeceğiz. Ee, bu üçgen ayna görüntüsü olduğu için bildiğimiz bazı şeyler var. Örneğin bu kenar bununla eşittir. Üçgeni çizmeyi bitireyim. Yansıma olduğu için bu kenar bir birim uzunluğunda, bu açı pi bölü altı radyan ve bu da pi bölü üç radyan. Ekranda gördüğünüz daha büyük olan bu üçgen hakkında başka ne biliyoruz? Eşkenar üçgendir, öyle değil mi? Bu açı pi bölü üç, bu açı pi bölü üç ve bu açı da pi bölü altı artı pi bölü altıdan pi bölü üç radyana eşittir. Açıların hepsi pi bölü üç yani altmış derece olduğu için de bu üçgen eşkenar üçgendir ve kenar uzunlukları birbirine eşittir. O halde bu kenarlar için de bir birim yazabiliriz ve bu iki kenar yani küçük üçgenlerin bu kenarları eş oldukları için uzunlukları da bir bölü iki birimdir. Bu da bir bölü iki birimdir. Bu bilgileri kullanarak bu uzunluğu bulmaya çalışacağız. Elimizde iki dik üçgen olduğuna göre herhangi birini kullanabiliriz. Alttakini ele alalım. Pisagor teoremine göre bu uzunluğu b olarak isimlendiriyorum. bir bölü ikinin karesi artı b'nin karesi. Bu arada bunu Pisagor teoremi yani a kare artı b kare eşittir c kareye benzetmeye çalıştığım için b kullanıyorum. Neyse, eşittir hipotenüsün karesi yani birin karesi. bir bölü dört artı b kare eşittir bir. İki taraftan bir bölü dört çıkarırsak bir eksi bir bölü dört üç bölü dört eder. B kare üç bölü dörde eşit. İki tarafın bir de kare kökünü alalım. Karekök üç bölü iki. Ekranda gördüğünüz otuz altmış doksan üçgeninin tüm kenar uzunluklarını biliyoruz. Evet, B'nin uzunluğu karekök üç bölü ikidir. Bunun sinüs, kosinüs ve tanjantın birim çember tanımlarını işlerken faydalı olacağını söylemiştim. Hemen açıklayayım.
Burada iki farklı birim çember var. Bu açıların ikisini de kullanacağım. İlk olarak pi bölü üç radyanı ele alalım. Pi bölü iki radyan bu şekildedir. Pi bölü üç, kosinüs ve sinüsün bu yarıçapın birim çemberi kestiği ve bu noktanın x ve y koordinatları ile belirlendiğini biliyoruz. Evet, bu noktanın koordinatları kosinüs pi bölü üç ve sinüs pi bölü üçtür. Burada bir otuz altmış doksan üçgeni de oluşturabilirim. Hemen bir dikme çiziyorum. Bu dik açı ya da pi bölü iki radyan, bu açı altmış olduğuna göre bu da otuz derece olacak. Pi bölü altı radyan olarak yazıyorum. Buradaki üçgenler gibi bir üçgen. Bu noktanın x koordinatı yani pi bölü üçün kosinüsü bu uzunluğa eşit olur. Hipotenüsün uzunluğu bir birim olduğunda kısa kenarın ya da pi bölü altının karşısında kalan kenarın uzunluğunun bir bölü iki birim olduğunu biliyoruz. Ve bu şekilde de kosinüs pi bölü üçün bir bölü ikiye eşit olduğunu bulmuş olduk. Bu yarıçapın birim çemberi kestiği noktanın x koordinatı yani kosinüs pi bölü üç bir bölü ikiye eşittir. Peki ya y koordinatı ya da pi bölü üçün sinüsü? Bu noktanın y koordinatı bu kenarın uzunluğuna eşittir, öyle değil mi? Bu üçgene geri dönecek olur isek bu bir birimdi, bu bir bölü iki birim. Bakın bunlar da bir ve bir bölü iki birim. Bu durumda geriye kalan kenarın uzunluğu da karekök üç bölü iki olur. Pi bölü üçün sinüsü de karekök üç bölü ikiymiş. Hemen not ediyorum. Sinüs pi bölü üç eşittir karekök üç bölü iki. Bunlar aklınızda tutabileceğiniz değerler. Aslında ezberlemeden yana olmadığımızı biliyorsunuz ve bu değerler içinde unutursanız nasıl elde edildiklerini bilmeniz gerekir. Ama eğer ille de bir şeyleri ezberlemek istiyorsanız bunları ezberlemenizi öneririm. Bu iki değeri kullanarak pi bölü üçün tanjantını da bulabiliriz. Sinüs bölü kosinüs olarak düşündüğümüzde şuraya yazıyorum. Tanjant pi bölü üç, pi bölü üçün sinüsü yani karekök içinde üç bölü iki bölü pi bölü üçün kosinüsü yani bir bölü iki. Ve bu da karekök içinde üç bölü iki çarpı ikiden karekök içinde üç eder. Aynı mantığı kullanarak pi bölü altı hakkında da konuşalım. Hatta videoyu durdurup bunu kendi kendinize yapmayı denemenizi öneririm. Pozitif x ekseni ile pi bölü altı radyan elde etmemizi sağlayacak bir yarıçap çiziyorum. Buraya bir dikme çizelim ve bu üçgenin nasıl bir üçgen olduğunu anlamaya çalışalım. Bu uzunluk bir birim, burası pi bölü altı radyan, bu dik açı ya da pi bölü iki radyan ve bu da pi bölü üç radyanlık açı. Bu durumda kenarlar da aynen burada olduğu gibi olacak. Mesela bu mavi kenarın uzunluğu bir bölü iki birim olacak ve bu kenarda karekök üç bölü iki birim olacak.
Kenar uzunlukları sayesinde koordinatları da bulabiliyoruz. X koordinatı bir bakalım. Evet, yarıçapın birim çemberi kestiği noktanın x koordinatı karekök içinde üç bölü iki. Y koordinatı ise bir bölü ikidir. Bunlar aynı zamanda pi bölü altının kosinüsü ve sinüsüdür. O halde onları da yazıyorum. Pi bölü altının kosinüsü karekök içinde üç bölü iki, sinüsü de bir bölü ikidir. Bunların yer değiştirdiklerini fark etmiş olmalısınız. Bunun nedeni otuz altmış doksan üçgenindeki farklı bir açının sinüsünü ya da kosinüsünü alıyor oluşumuzdur. Kenar uzunlukları aynı olduğu için de sadece yerleri değişiyor. Peki ya tanjant? Buraya yazıyorum. Pi bölü altının tanjantı. Sinüs bölü kosinüs, yani bir bölü iki bölü karekök içinde üç bölü iki, evet bir bölü iki çarpı iki bölü karekök içinde üç, ikiler birbirini götürür ve bir bölü karekök içinde üç buluruz. Köklü ifadeleri paydada bırakmak istemiyor iseniz hem payı hem de paydayı karekök üç ile çarpabilirsiniz. Bunu yapınca da karekök üç bölü üç buluruz. Evet, pi bölü altının tanjantını bu şekilde de ifade edebiliriz. Her neyse. Az önce de söylediğim gibi pi bölü üç ve pi bölü altının kosinüsünü, sinüsünü ve tanjantını bilmek çok faydalıdır ve siz bir de bunların nasıl elde edildiklerini de öğrendiniz.